Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun oynayacağız arkadaşlar. Bu da bir korku oyunu. Buradan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi diyor ki bize, şimdi bu odadan çıkman gerekiyor. Çıkışı bulmak için hareket et diyor. Ben şuradan kaçacağım arkadaşlar. Evet, hemen açalım ve kaçalım. Eğil, kaç kaç kaç. Buradan ben kolay kaçacağımı düşünüyorum. Amaç yani kaçmak, çıkışı bulup kaçmak. Koşalım hemen. Bence bu kolay olacak ya. Geçerim ben bunu. Bismillah. Burada bir tuvalet var. Buraya geç. Para bulmamız lazım aga bizim. Abi yapma bunu bak. Bunu yapma kanka. Abi o kadar çok kötü başladık ki hemen önüme çıkıyor yavşak ya. Yavşak önüme çıkıyor ya. Neyse hemen başlayalım. Hadi başla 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 başla. Boş yapma ya. Çık şuradan. Buradan çıkacağım bu sefer ya. Yavşak önüme çıkıyor. Altıma sıçtım. Aç şurayı. Ananı avradını. Bu ne oğlum? İn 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 in. İn in. Oğlum bu ne lan? Ananı. Yavşak. Burada ne yapıyor oğlum bu? Sikeceğim, ne yapacağım ben burada? Takıldım ya. Çık çık, yukarı çık. Geri çık, geri çık. Ananı amı. Bak. Sen tam bir. Abi bak, delikten çıkıyorum. Geri beni deliğe sokuyor ya. Böyle bir şey olamaz aga. Başla başla, sikeceğim benim ismim işte şeyimi de iyi olacağımı da. Bak bu yavşak, tamam mı? Bundan kaçmaya çalışacağız biz ama işte kaçamıyoruz işte. Bu ne oğlum, bura nere? Bismillah bismillah bismillah. Gir şuradan, gir gir. Has siktir, ses çıkardık. Yemin ederim gelecek. Ses çıkardık. Çık çık, yukarı çık. Amına kodum. Sikeyim ben bunu var ya. Yeter. Vallahi yeter. Ne yapacak lan bu bize? Amına koyayım, öldük lan. Ha siktir. Yapma. Yapma. Amına koyayım senin ben. Yeni güne başladım. Yine ismimizi koydu ve iyi olacağım dedi. İnşallah bu sefer geçerim. Hemen başlayalım. Abi çok zor ya. Yemin ederim. Para mı lan o? Vallahi para buldum.
Aç aç kapıyı aç. Yok, saklanıyoruz. Yok, burada bir bok yok. Burada da bir bok yok. Aç ama. Git şuradan, git şuradan. Burada telefon var. Bir sik yok burada. Ha siktir, ses çıktı. Ses çıkardım, kaç. Aç şurayı. Açılmıyor. Aç şurayı. Burada nere? Aç şunu. Açılmıyor. Amına koyayım, hiçbir şey yapılmıyor. Çık çık çık, açılmıyor. Ne yapacağım? Bok yedim galiba. Nerede bu? Abi bak, ses çıkarmadan geliyor var ya, sıçacağım. Gir şuradan. Gir gir. Nerede bu ya? Abi yine eski yere geldik. Vallahi eski yere geldik. Gir şuradan. Ha siktir. Abi yapma. Yemin ederim kaçacağım. Vallahi duracağım yerinde. Vallahi sana hiçbir şey yapmayacağım. Nerede? Gelme, tamam, şaka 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 şaka. Yok, kapıyı kapa. Ananı. Ya siktir git, o sopayı da götüne sok. Bu okuldan kaçmalıyım. Hemen gidelim. Bu sefer yakalanmayacağım. Zaten yavaş koşuyor. Ama önüme çıkması çok kötü. Bir anda çıkması çok kötü. Bunu alabiliyoruz mu? Buna onu artık kafasına vursam ölür mü acaba? Dur deneyeceğim. Nerede o? Neredesin? Aç şurayı. Oo, süpürge var. Süpürgeyle kafasına vurmam lazım bunu. Nerede bu? Yok, kapı kilitli. Hep buradan geliyor bak bu yavşak. Aha. Yok ya, bu eski yer amına. Ananı. Senin var ya, amına koyarım ya. Fırlatamadım ki. Kapat kapat kapat. Çık çık çık. Oha, Erkan. Ya hayır hayır, yapma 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 yapma. Kaçtım kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım. Sıkıştım. Abi yapma. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Vallahi bu. Tamam. Hayır. Ananı. Abi eğilemedim, yemin ederim ona basamadım, eğilemedim ya. Bugün son gün. Yani bugün çok iyi oynamam lazım. Üstün yeteneklerimi kullanarak bu bölümü bitirmem lazım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Allah'ım lütfen şuraları aç. Var mı bir şey? O süpürgeyi kafasına vuracaktım. Dur, şunun kafasına atsam ölecek. Al şunu. Vallahi bunun kafaya vuracağım, böyle ölecek. Nerede o? Dur lan, burayı ilk defa görüyorum ben. Gir gir. Yok, bura bir sik yok ya. Geldi. Ne oluyor? Ne sesi o?
Abi altıma sıçıyorum şu an. Bu ne? Bu ne oğlum, çık deliği. Gelme. Tamam, şaka şaka şaka. Nerede? Şaka. Amanız. Aa, bug'a girdi. Bug'a girdi lan. Yemin ederim bug'a girdi, dur. Amanı. Ananı. Bir daha var ya. Abi bug'a sokmuştum ya. Bug'a girmişti o ya. Vallahi ellemeseydim keşke. Ne ama o zaman da oyunun tadı çıkmazdı ki. Evet, bugün bu son gün beni mezara gömüyor orospu. Ne yapıyor oğlum bu? Ananı yapma abim, nefessiz kalırım, öleceğim bak. Ya amına koyayım ya, öldüm. Neyse bir iki bölüm daha oynayalım ya, 2 gün daha oynayalım. Son 2 gün daha oynayacağım, daha da oynamayacağım. Vallahi sıkıldım ya. Sıkılmadım da hep ölüyorum, o yüzden sıkıldım. Bunu kafasına fırlatıyorum, ölmüyor. Burada bir bok yok. Bunu aç. Burada da bir bok yok. Buna basınca ne oluyor? Ananı. He tamam, çalışmıyor. Gir şuradan, gir şuradan. Nerede lan bu? Abi yine eski yere geldim. Burada dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyor. Burayı keşfedemedim ben. Dur buraya bakalım. Burada ne var? Burada ne var? Yanıyorum amına. Hasbinallah. Arkadaşlar bu son gün. Vallahi var ya, ölmekten yoruldum ya. Ya bak kapı kafama çarpıyor var ya, sinir oldum. Bas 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 bas. Bak şunu var ya sıkıyorum, dur bekle bir. Bunu sıkıyorum ama gelmiyor işte. Geliyor da kafasına fırlatıyorum, ölmüyor. Bu nasıl saçma bir iş. Dur Cemel. Ananı geldi, yemin ederim bir şey yapmadım. Gir gir gir. Bok gelir. Yarrak kafa, nasıl geliyorsun lan? Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer devamlı korku videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.